Hoş geldiniz Emriyenin mutfağına. Bugünkü menümüzde yeşil soğanlı yumurtalı tirit yapacağım. Sevgili takipçilerim, bugünkü menümüzde de bu vardı. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Malzemelerimiz: bir tane yeşil biber, bir tane kırmızı kapya biber, 3 tane yumurtamız var. Burada da bir bağ soğanımız var. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Doğramaya başlayalım. Bunların hepsini yıkadım, temizledim. Öylesine doğrayacağım şimdi. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Soğanlarımızı doğrayalım. Sevgili takipçilerim, bu tiriti Ege bölgesinde çok yaparlar. Şimdi doğruyorum. Böyle biraz ne iri doğruyorum, ne de ince doğruyorum. Normal doğruyorum. Çekemedim sevgili takipçilerim. Biraz rahatsız idim. Yine de tam iyileşmemişim. Dedim kanalımız boş kaldı. Bugün de bir soğan tiriti yapalım. Videomuzu atalım diye bugün video çekiyorum sevgili takipçilerim. Bu tiriti çok yapıyorlar sevgili takipçilerim. İşte kaşarlı yap, işte kaşarsız yap, ister sade yap. Nasıl yaparsan yaparsın. Her türlü yapabilirsiniz. Doğradığımız şu tasın içine alalım. Muhteşem güzel bir yumurtalı tirit yapacağım sevgili takipçilerim. İki diş de sarımsak doğrayacağım içine. Çok muhteşem olacak. Çok güzel oluyor sevgili takipçilerim. Yani mesela çalışıyorsun, işten geldin. Bu kolay yemektir, çabuk olan bir yemektir. Hemen bunu yaparsın. Oturur yersin, evde yemeğin yok ise eğer, var ise zaten bir şey yok. Yok ise hemen yaparsın bu tiriti, soğan tiritini. Etiyle de yapılıyor. Her yöreye ait bu tirit yemeği yapılıyor. Yani her yöreye ait oluyor. Her yörenin yeri, şeyi ayrı ayrıdır adeti. Bizim bu Ege'nin yöresinin ayeti de yeşil soğandan yapılıyor. Tahtamızı nereye koyduk?
Yeşil soğanlar çok muhteşem oluyor. Karabiberli, tuzunu dökersin, kırmızı biberini dökersin, yumurtasını kırarsın. İster üzerine kaşar dök, ister dökme. Yani o isteğe bağlı. Kendi isteğinize göre yapabilirsiniz. Herkesin isteğine göre olur. Kaşarsız da olur, hepsinden olur. Şimdi doğradım. Kırmızı biberimizi de doğrayacağım. Biber de katmayabilirsiniz. Ben böyle isteğime göre yapıyorum. Ama bunlardan katsanız daha güzel olur, daha iyi olur yani. Malzemesi daha gösterişli olur, daha güzel olur. İnce ince doğrayacağım bunu da. İnce ince doğrayacağım, çabuk kavrulsun. Önce bunu kavururuz. Ondan sonra soğan çabuk ölüyor. Soğanı sonra döker kavururuz. Bunu da şu kenara alalım. Şimdi yeşil biberimizi doğruyorum. Böyle malzemeli, yani sebzeli daha güzel oluyor. Bunu da şu kenara dökelim. Şimdi sarımsaklarımızı da doğrayalım. Şu tası tabağımızın içine doğrayalım. Biz de video çekerken hep şey satıcı geliyor.
Sarımsaklı daha güzel oluyor. Sarımsak yani olmazsa olmaz, sarımsak çok muhteşem oluyor. Şimdi malzemelerimizi ocağın başına taşıyacağım. Ocağımın başına geçeceğim. Yumurtalarımızı da alıyorum. Şimdi bir yemek kaşığı tereyağımızı koyuyorum tavamızın içine. Sevgili takipçilerim, bu tiriti etiyle de yaparlar. Ondan sonra ekmeğiyle de yaparlar. Ekmeği doğrarlar. Onunla da yaparlar. Yani et suyuyla da yaparlar. Tavuk suyuyla da yapılır. Her çeşit yapılır. Bir yemek kaşığı da diğer yağdan katıyorum. Sabah kahvaltısı yağından katıyorum. Şimdi tavamızın altını yakıyorum. Şimdi ocağımızın altını yakıyorum. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Ocağın altını yakayım. Yağımızı da ısınmaya bırakıyorum. Erisin. Eridikten sonra da görüşürüz. Öncelikle kırmızı biberimizi koyuyorum. Çünkü bu biraz zor pişiyor. Ondan kırmızı biberimizi koyuyorum öncelikle. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Bu biraz haşlansın. Ondan sonra yeşil biberimizi koyacağım. Üzerine de yağ sepiliyor. Şimdi yeşil biberimi döküyorum. Şimdi biraz da yeşil biberle kavrulsun. Ondan sonra soğanımı dökerken görüşürüz. Şimdi sarımsağımızı da döküyorum. Çok güzel oldu. Çok muhteşem oldu. Şimdi bundan da pişsin biraz. Ondan sonra soğanımızı dökerken görüşürüz. Şimdi soğanımızı döküyorum. Karıştıralım. Bir yemek kaşığı da kırmızı biber koyuyorum. Bunu da karıştıralım. Azıcık bardakla bir yarım bardak da buna su koyacağım sevgili takipçilerim.
Piştikten sonra da karabiberini, pul biberini koyacağım. Şimdi neye sebep koymuyorum? Ben kendime ayıracağım tuz. Baharat katmıyorum kendime. Baharatsız yiyeceğim. O yüzden ben baharat katmayacağım. Benimkini ayıracağım. Şimdi azıcık da su koyuyorum pişmek için. Yarım bardağın yarısını çeyrek koydum. Şimdi dursun, ona göre biraz pişti mi ona göre ayarlar koyarız. Bir çay kaşığıyla tuz koyuyorum sulansın diye. Yarım bardakta su kattım soğanımızın içine. Ezanımız da okunuyor. Şimdi bir çay kaşığıyla da karabiber ucuyla döktüm. Siz kendinize göre ayarlarsınız. Ben bunların hepsini videomun altına yazarım. Oradan da bakıp faydalanabilirsiniz. Şimdi durdur bakalım. Şimdi yumurtalarımızı kırıyorum. Pul biberini sonra dökeceğim, kaşarını. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Yumurtasını koyduk. 3 tane yumurta kırdım. Şöyle bir alalım kenara, aldıralım. Yumurtalarını bozmuyorum. Üzerine şimdi kaşık şey koyacağım. Pul biberi. Ama kaşarın üstüne koyacağım bunu. Şimdi kaşarımızı da koyuyorum üzerinden. Çok muhteşem oldu. Çok güzel oldu. Çok muhteşem oldu. Şimdi kapağını örtüyorum, erisin. Ondan sonra pul biberini koyacağım. Bir çay kaşığı da pul biberi koyuyorum üzerine. Siz kendi damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Herkesin kendi zevkine göre ayarlayabilir. Şimdi üzerini örtüyorum. Serviste yaparken görüşürüz. Şimdi tırıtımız pişti sevgili takipçilerim. Çok muhteşem bir tırıt oldu. Şöyle bir yakından da alabilirsiniz. Çok muhteşem. Yalnız tripodumuzun ışığı söndü. Güzel çıkar çıkmaz ona da bilemem. Sevgili takipçilerim, çok muhteşem oldu. Çok da güzel oldu. Tırıtımız servise hazırdır. Yiyenlere afiyet olsun, yapanlara Allah kolaylık versin. Abone olmayı, yorum atmayı, like atmayı da unutmayın. Hoşça kalın, dostça kalın. Emriye'nin mutfağında kalın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hayırlı günleriniz olsun sevgili takipçiler.